K dokuz köpeği amına koyayım.
Mülteciler kadar değerin yok lan terörist olduğun için.
Merhaba arkadaşlar.
Senin gibi, senin gibi üçgen kafalı kocaman burunlu bir K dokuz köpeğini kim siktir amına koyayım.
Terörist olduğun için mülteciler kadar değerin yok. Konuşmayacaksın oğlum. Orospu çocuğu yüz kilo seni amına kodum bir elis konuşmayacaksın dedim sana.
Ya siktir git, sen konuşmayacaksın aptal orospu.
Anasını sikeyim çocuğu.
Durmayacaksın. Durmayacaksın.
Keseceksin sesini. FETÖ...
Durmayacaksın.
Sik...
Mutemi, mutele lan beni.
Eğer kesmese seni FETÖ'cü babanı tekrardan ihbar ederim.
Mutele lan beni amına kodum sana.
Polisi ararım, FETÖ'cü babanı ihbar ederim.
Aynen. Ben de ablanı çağırırım avukat olarak, onu tekrardan çıkartırım oradan.
Ha ben de Beyza'yı çağırırım, ondan sonra ağlatırım mahkemede.
Orospu.
Orospu evladı seni.
Aynen. Aptal orospu evladı sen. Başladı yine burnunu sikeyim.
Sen git konuşmayacaksın.
Sen konuşmayacaksın lan aptal orospu çocuğu.
Keseceksin sesini.
Leğen gibi götünü var ya, paramparça ederim.
Leğen gibi götün var diyor. Anasını sikeyim.
<laughs>
Sen git kendi götüne bak lan. Anasını sikeyim. Geçen ağlıyordu.
Leğen göt, leğen götlü, leğen götlü,
Abi ben niye bu kadar kiloluyum ya? Abi benim eski vücudum çok iyiydi ya. Anasını sikeyim ya. Abi ya.
leğen götlü, leğen götlü K dokuz köpeği.
Aptal konuşmayacaksın lan. Siktir git. Siktir git orospu evladı seni. Git Emre'nin annesine yalanlar söyle.
Leğen götlü K dokuz köpeği.
Git Emre'nin annesine sakso çek.
Emre'nin annesi de hiçbir şey demedim ki sen aptal orospu çocuğu.
Emre'nin annesine sakso çekeceksin oğlum.
Değil mi? Kapıyı çektik taciz edeyim. Tamam.
Çekeceksin saksoyu. Emre'nin annesine
Öyle doğru.
Evet
Emre'nin
Çünkü ben beş para etmez karaktere sahip bir orospu
arkadaşlar, duyduğunuz gibi Bora Emre'nin annesine taciz
Emre'nin
çocuğuyum, amına koyacağım.
etmiş.
Ben K dokuz köpeğim.
annesine sakso çekeceksin. Emre'nin annesine sakso çekeceksin. Devam et böyle köpeğim.
K dokuz köpeğim nereden anladın?
Köpeksin. Konuşmayacaksın böyle, sus. Yat böyle.
K dokuz köpeği, K dokuz köpeği, anneni sikerim.
Yat böyle aşağı.
Amına koyayım, alt taba bile atamıyorsun lan. Alt taba atıyorsun ya, yaşlı patilerinde muteleyemiyorsun beni hızlıca. Amına koyayım salağa.
Ha ha ha. Ha ha ha.
Yazık amına koyayım sana.
Konuşmayacaksın oğlum.
Yazık yazık. Üçgen kafalı orospu çocuğu. Sen de kim konuşur lan zaten amına kodum malı.
Sen... Benle kim mi konuşuyor? Siktir git. İş arkadaşı olmayan sensin oğlum. Milletten korkan da sensin orospu evladı seni.
Ya sen var ya, sen çok gerizekalısın ya.
Sen Hakan'a dua et orospu evladı. Hakan olmasa yiyeceğin dayan haddi hesabı yok.
Yine başladı ya. Vallahi çocuk vallahi salak.
Konuşmayacaksın oğlum. Aynen salak.
Evet salak, aptal bir orospu çocuğu bir köpek.
Evet o kadar aptalım ki babam FETÖ'cü değil mi hatta?
Babamla benim ne alakam var ki aptal orospu evladı. Senin, senin baban Noel Baba amına koyayım.
Senin bu senin de, senin değerin yok bu hayatta, senin değerin yok bu hayatta.
Sen var ya, senin baban beyazlamış amına koyayım. Senin baban yaşlı lan, yaşlı amına koyayım.
Öyle FETÖ'cüsün ki senin bu hayatta değerin yok orospu evladı, konuşmayacaksın.
Yani sen, senin hayatta çok değeri varmış ya amına koyayım.
Mülteci, mülteci, mülteciler kadar değer görmüyorsun lan.
Senin var ya, K dokuz köpeğine ben beş kuruş para vermem ben.
Mülteciler kadar değer görmüyorsun orospu evladı.
Sen var ya mama bile vermem aptal orospu çocuk köpek seni. Kulaklarını çıkar, kulaklarını çıkar oğlum köpek.
Mülteciler kadar değer görmüyorsun.
Köpek.
Mülteciler değer, mülteciler kadar değer görmüyorsun orospu evladı.
Otur oğlum. Otur oğlum. Otur oğlum. Otur oğlum. Otur oğlum. Otur oğlum.
Oğlum yazık lan sana, yazık oğlum.
Yat lan.
Haline acıyorum biliyor musun? Baban FETÖ'cü, annesi onu terk etti.
Yuvarlan oğlum. Yuvarlan oğlum. Yuvarlan oğlum.
Bahane uydurdu sana da yazık yani.
A ama bu, bu yüzden sen iyi bir arkadaş değilsin biliyor musun?
Kandırılıyorsun.
Böyle aptal bir orospu çocuğusun.
Sana acıyorum, sana acıyorum.
Sen, oğlum sen kimsin bana acıyacaksın lan?
Sana acıyorum.
Ananı sikerim senin.
Sana acıyorum sana, sana acıyorum.
Burnunu kırarım ha.
Sana acı... Kırsana lan hadi orospu evladı. Yarın kırmazsa senin ananı sikerim ama.
Amına kodum salağı ya.
<laughs> Gay.
Anasını siktim malı yine olayı çıkardı anasının amına sokmadım.
Gay.
Ya senin ananın amına yine gazoz kafana sokarım.
Anne tek bildiğim bu. Küfre sığınıyorsun anca zaten gerizekalı. Babaannenle ayrılmasaydı en azından bir şey öğrenirdin.
Amına kodum sana sen git.
Siktir aile terbiyesi yok orospu evladı senin.
Amına kodumuz salağı ya.
Ailen olmadığı için göremiyorsun değil mi sen? Doğru, unutmuşum pardon. Git babaannen gösterir belki.
Senin ailen var da ne oluyor? Aptal orospu ikisi de birbirinden salak.
Git sarı, sarıl ba ba babaannene sarıl aptal piç.
<laughs> Bu çocuk çok salak ya gerçekten.
Evet o kadar sağlam ki Cumhurbaşkanı korumasıyım değil mi hatta? Sonra FETÖ'den atılıyorum.
Hani o kadar o kadar salam ki kamburum böyle kendime neyse. Giremeyeyim.
Evet kambursun zaten biliyor herkes bunu. Aptal herif konuşmayacaksın.
Sus sus. Sus ananı sikerim seni bak şimdi.
Kes.
Amına koydum orası.
Kes. Ben senin anneni sikmem bile. FETÖ'cü amı sikilir mi? Orospu çocuğu.
Mideli amma sikilmez abi.
Yazıklar olsun lan.
Leş gibi soda kokuyor amına.
Anasını siktin. Ülkenin anasını siktiniz lan. Yazıklar olsun.
Of of. Başladı yine ya. Anasını siktim malı. Köpek ölüşü.
Ne yapıyorsun lan milletin arkasında?
Ya patileriyle çeviremiyor amına koyayım mouse'u da.
<laughs> Silah nereye uçtu oğlum arkanda?
<laughs> Orospu çocuğu. Beyni şaştı.
Bu ne lan, kim çıkıyor pıt pıt amına. Ya ne? Pıt!
Mala bak.
Hakan senin crosshair Simple'ın cross'u mu?
Ben değil.
Mala bak.
Küçük artı yeşil gibi bir şey. Kendim yapıyorum.
Kokla oğlum. Buldun oğlum. Kokla. Oğlum vallahi görüyorsun oğlum.
Hmm, konuşup durma ya.
<laughs>
Oğlum bu gayler de karı gibi oluyormuş. Susmuyor bir de.
Evet. Delikanlı dediğin üçgen kafalı ve kocaman burunlu olur değil mi? Bence de haklısın.
Hayır karı gibi konuşmaz orospu çocuğu. Karı gibi konuşup duruyorsun sadece.
Aynen. Aptal orospu evladı ya.
Ya kes de aile terbiyesi gör birazcık orospu çocuğu.
Evet.
Babaannen öğretir belki sana.
Aile terbiyesi, aile terbiyesi ne biliyor musun? Annem FETÖ'cü, senin baban FETÖ'cü, kardeşim bizim aptal aptal.
E, öyle. Ne yapayım oğlum ben gerçekleri söylüyorum sadece sana.
Ya aynen amına koyayım ya. Sen var ya, sen
Oğlum elbet.
Oy, ben gerçekten söylerim.
gerizekalı mısın orospu?
Nereye ağır basarsa oraya yatarsın.
<laughs>
Ay, ya annesine, annesine ağır basıyorum.
<laughs> Evet.
Türkiye'de geri mi gireceğiz şimdi?
Karalsın oğlum sen. Nereye ağır basarsa oraya inersin.
Aynen.
Oğlum elbet yüzleşeceksin bunlarla gerizekalı herif.
Oy.
Ya ne yüzleşmesi gerizekalı, sen kimsin beni neyle yüzleştireceksin?
Ben şimdiden söyleyeyim sana.
Sen mi yüzleştireceksin? Ben amına koyayım burnu.
Evet.
Oy derisini yüzecekmiş terörist yani.
Babanı sikeyim. <laughs>
O ısıracakmış bana öyle diyor köpek yani.
İki taraf,
Köpek amına koyayım.
<laughs>
Köpek.
iki tarafında gönlü olsun diye.
Otur oğlum. Otur oğlum. Emir veriyorum oğlum sana. Otur oğlum. Topla oğlum. Bul oğlum. Orada mıyım oğlum ben?
Birisi çıktı lan. Lan bu kim?
Orada mıyım oğlum ben?
Annenin namazı nasıl gerizekalı herif.
Oğlum ben Mustafa ile yan yana doğdum.
Konuşup dur tamam mı?
Aynı anda doğmadık. Ben senin yanına geldim. Amına koyayım Hakan. Bir de oğlum patilerini çeviremedin. Ah be.
Aa, konuşup dur tamam mı sen? Karısın oğlum karısın bak.
Ağlama oğlum. Ağlamayacaksın.
Baban da öyle konuşup duruyordu.
Kudurmayacaksın.
Baban da öyle mahkemede konuşup duruyordu orospu çocuğu.
Kudurmayacaksın. Kudurmayacaksın. Kudurmayacaksın.
Kudurmuyorum çünkü baban mahkemede aptal herif.
Kudurmayacaksın. Kudurmayacaksın.
Baban gidip Türkiye Cumhuriyeti'ne dava açsın orospu çocuğu.
Kocaman burnun var. Üçgen kafalı orospu. Kudurmayacaksın. Kudurmayacaksın.
Baban gidip Türkiye Cumhuriyeti'ne dava açsın.
Kudurmayacaksın.
Aynen.
Kudurmayacaksın.
Niye FETÖ'cü müyüm ben kudurayım gerizekalı herif.
Kudurmayacaksın. Kudurmayacaksın. Kudurmayacaksın.
FETÖ'cü olsam kudururdum merak etme.
Ay, en azından köpek değilim. Hav hav.
FETÖ'cüsün ama FETÖ'cüsün.
Hav hav. Aynen.
FETÖ'cü olmaktan iyidir oğlum.
Ben, ben de bütün gün uyuşturucu koklarım zaten.
Aynen FETÖ'cüsün oğlum.
Aynen amına koyayım.
Gerizekalı herif.
Sen var ya, sen geri zekalı bir orospu çocuğusun ya.
Bana gerizekalı diyorsun ama sen FETÖ'cüsün.
Sen
Onu ne yapacağız aptal herif?
üçgen kafalısın. Ben FETÖ'cü falan değilim.
FETÖ'cüsün oğlum. Baban da FETÖ'cü, sen de FETÖ'cüsün.
Oğlum sen ya sen senin tedavi edilmen gerekiyor ya.
Ailecek FETÖ'cüsün.
Senin var ya yemin ederim senin veteriner senin veteriner senin, senin veterinere götürüp tedavi edilmen lazım.
Benim mi tedavi edilmen gerekiyor senin mi? Senin psikolo senin psikoloğa gitmen gerekiyor aptal herif. Ha ha ha. Aynen gerizekalı herif senin.
Yine ananı iyi sikmişim senin bu kadar kudurduğuna göre.
Oğlum yüzleşeceksin bunlarla gerizekalı herif.
Ne yüzleşmesi aptal orospu çocuğu. Sen neyle yüzleştireceğim beni?
Evet babanın FETÖ'cü olduğuyla yüzleşeceksin gerizekalı. Kabul et artık bunu.
Ya ya neyi kabul edeyim ya?
Bu bir gerçek.
Ana, aynen gerçek falan değil amına koyayım.
Evet.
Sen var ya
Türkiye Cumhuriyeti dava açmaz boşuna gerizekalı herif.
Türkiye Cumhuriyeti dava açmadı zaten. Aptal orospu evladı. Oğlum sen ne kadar salaksın lan.
Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez FETÖ'cü olarak damga yedi mi yedi senin baban?
Beni ilgilendirmiyorsa konuşmayacaksın o zaman haddine olmayan şeyleri.
Ya sen de konuşmayacaksın, sen konuşuyorsun aptal orospu evladı.
Aptal orospu evladı. Ben istediğimi konuşurum oğlum.
Ben de senin konuşurum orospu çocuğu.
Amına koyayım.
Senin gibi iradesiz orospu çocuğu muyum?
Sen konuşamazsın, sen konuşamazsın. Sen kölesin benim.
Ben konuşamam çünkü Fethullah Gülen'in kö- kölesiyim değil mi gerizekalı herif?
Sen, sen susacaksın, beni dinleyeceksin sadece.
Fethullah Gülen, Fethullah Gülen yesin senin anan tamam mı?
Sen susacaksın, beni dinleyeceksin sadece. Konuşmayacaksın.
Oğlum Fethullah Gülen'sin. Fethullah Gülen'in oğlusun.
Konuşmayacaksın.
Haberin bile yoktur.
İşte, aynen. Aynen gerçeklik yalan söylüyorum.
Sen ananı Fethullah Gülen sikmiştir.
Nereden anladın?
Evet belli zaten aptal herif.
Evet.
Burada aptal olmandan belli zaten FETÖ'cü.
Aynen.
Dağa çıksana sen ne, ne
Of, of. Senin, yemin ederim var ya, Bora kadar salağını görmedim hayatımda.
Dağa çıkacaksın oğlum, dağa çıkacaksın aptal herif.
Daha mı çıkacağım? Hayır, mideli gazozlu kapağına çıkacağım.
Evet. Hayır dağa çıkacaksın. Orada FETÖ'cüle devam edersin.
Yazık ya. Sana, sana yazık, senin tedavi edilmen gerekiyor ama.
Benim tedavi edilmem gerekiyor senin aptal herif.
Aynen. Veterinere götüreceğim seni. Gel oğlum, gir kafesine.
Aynen FETÖ'cü seni. Siktir git dağda dolaş orospu evladı.
Gir lan, gir lan kafesine.
Ne yapıyorsun sen burada?
Gir lan kafesine.
Kes lan orospu oğlu. Gir lan.
Kocaman burunlu seni. Gir lan kafesine.
Çık lan dağa. Gir lan mağarana. Gir lan mağaraya. Orospu çocuğu. Dağda otuz bir çeken FETÖ'cü.
<laughs>
<laughs>
C S.
Ne oynuyorsun?
C S.
Gir lan mağarana.
C S.
Gir lan kafesine.
Mağarana diyor gerizekalı FETÖ'cü olan sensin.
Gir lan kafesine aptal orospu çocuğu.
Oğlum sus lan. Baban dağa çıksın.
Kafe kafesine gir. Gir kafesine.
Oğlum bak hani baban ara sıra işe gidiyorum diye seni kandırıyor ya, dağa çıkıyordu aslında.
Gir kafesine. Kafesine gir. Kafesine gir. Kafesine gir.
Baban dağa çıkıyordu aslında, senin haberin yok sadece.
Yok annenin amına çıkıyor.
Ben sana söyleyeyim. Hayır dağa çıkıyordu.
Annenin amına tırmanıyor. Kes.
Dağa çıkıyordu. Fethullah Gülen'e hizmet etmeye gidiyordu.
Aptal orospu evladı.
Her cumartesi mesela yemek yapmaya giderdi Fethullah Gülen'e. Ondan sonra bir tur yaranı alıp öyle gelirdi.
Her, sen, senin annen de her cumartesi bana göt vermeye gelir.
Aynen.
Aptal orospu evladı.
Aynen aynen. Aynen.
Çok merak ediyorum bugün annen evde miydi?
Ha ha ha. Benim konuştuklarım global, senin konuştukların kişisel. Orospu evladı, konuşmayacaksın.
Hı, konuştukları global dediğini biliyor musun?
Babanın FETÖ'cü olması bir doğru oğlum. Kabullen artık bunu yoksa ne diyorsun?
Doğru falan değil amına koyayım. Sen sen salaksın oğlum.
Doğru oğlum.
Sen yediremiyorsun.
Ya git bak, git babanın sabıkasına bak.
Vallahi yediremiyorsun amına koyayım.
Git babanın sabıkasına bak oğlum, ben sana
Sen mi bakacaksın aptal orospu çocuğu? Ne, ne amına koyayım sen?
istesem baktırırım salak herif.
Sabıkadan, sabıkadan ne anlarsın? Amına koyayım sabıkası gibi. Baktırsana bakayım ne çıkıyormuş.
Sen bayağı anlıyorsun değil mi? Sen bayağı anlıyorsun değil mi? FETÖ'cü olduğu için baban öğrenmişsin bence de mantıklı.
Aynen sen. Aynen.
Oğlum dava sonuçlandı mı sizin ya?
Sen, sen, aynen amına. Dava sonuçlarını göstersene bakayım. Benim haberim bile yok.
Hayır sizin sonuçlandı mı diye soruyorum sana. Aptal herif, sen bir de FETÖ'cüsün ya.
Ya sen var ya zeki sanıyorsun sen kendini ya. Böyle davadan davadan kendini zeki sanıyorsun.
Aynen. Değil mi?
Ablasından iki üç kelime öğrenmiş amına koyayım. Salak.
Ha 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 orospu evladı. Beyza'dan öğrendim iki kelime. A, B, C. Orospu çocuk senin. A ve B ve C.
Yazık ya. Seni var ya tedavi edilmen lazım cidden. Yazık.
Senin tedavi edilmen lazım.
Bir insanlara sallıyorsun, saldırıyorsun.
Gerizekalı herif.
Kudurmuş köpek.
Durduk yere kimseyi salladım yok aptal herif, sen bana salladın.
Sallıyorsun oğlum, sallıyorsun. Ben hiçbir şey yapmadım bak.
Ya konuşmayacaksın.
Yine sen orospu çocukluğundan yediremedin bir şeyler sallıyorsun.
Bak hala hala konuşuyorsun oğlum karı gibi, susmuyorsun ki.
Oğlum sen susacaksın.
Susmuyorsun oğlum.
Pıt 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 pıt. Pıt.
Domuz amına koyayım ya.
Domuz ya. Bak hala konuşuyor, görüyor musun?
Senin, senin yeteneklerin var ya. Yok yani. Fazla yetenekleri değil amına koyayım. Sen
Ama bak anasının amına sokacağım o.
He?
Ya sus artık, sus sus gerizekalı karı sus.
Al şunu ağzına,
Sana diyor.
Salak karı sus.
al şunu ağzına konuşma anasını sikeyim köpeği. Sana konuşmasını kim verdi lan sana köpek?
Salak karı sus be.
Kokla lan bul bakayım uyuşturucuları.
Oğlum susacaksın ya. Moruk değer görmüyorsun Türkiye'de, anla şunu.
Oğlum, bul oğlum. Bul oğlum, oğlum,
Aptal herif seni.
Hakan arkanda Hakan.
bul oğlum. Kokla, kokla.
Değer görmüyorsun aptal herif seni.
Oh, oğlum iyi kokladı. Aynen yarın ne yapacaksın? Benim burnumu mu kıracaksın?
Oh.
Ha, aptal herif seni. Anneni sikeceğim yarın.
Yarın, yarın bir göreyim ben seni ya.
Alo.
Gö gelsene yanıma.
Orospu sen benim yanıma geleceksin. Köpek olan sensin, ben değil.
Ya kes. Bana köpek diyene bak.
<laughs>
Annesi köpek
Pati,
<laughs>
orospu evladı.
pati ver, pati ver, pati ver.
Pati ver Fevziye'm. Verdim Fatih'e. Evet Fevzi'ye devam.
Beyler kavga etmeyin.